Yaktın sönmedi hala. Kimseyi sevemiyorum. Seni bana kattın, belli değil mi? Sebebi bilemiyorum. Aklımda bir tek sen varsın. Ben senden istediğimi kimseye diyemiyorum. Yormadan, sormadan seveceğim seni sadem. Gönlüme sarmadan ya buna var mı müsaaden? Hiç durmadan, yorulmadan seni bekleyeceğim zaten. Elime düşen birkaç saç telin olmadan ya buna var mı müsaaden? Yormadan, sormadan seveceğim seni sadem. Gönlüme sarmadan ya buna var mı müsaaden? Hiç durmadan, yorulmadan seni bekleyeceğim zaten. Elime düşen birkaç saç telin olmadan ya buna var mı müsaaden?